Arkadaşlar merhabalar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Sharkoon kasanın inceleme videosunu çekmiştik bildiğiniz gibi. Videonun sonunda da sistemimi merak eden arkadaşlar için ayrıca bir video çekeceğimi söylemiştim. Ve o gün geldi çattı arkadaşlar. Merak edenler için sistemimi özellikle söyleyeceğim. Öncelikle kasamı biliyorsunuz zaten. Sharkoon'un C A üç yüz T modeli. Beyaz kasa, gerçekten çok şık bir kasa. Özellikle karanlıkta görünümü muazzam diyebilirim. Adreslenebilir R G B fanlarıyla ve ön ve tepe tarafının mesh olması hava tahliyesini gerçekten çok çok güzel hale getiriyor ve sisteme gerçekten performans katıyor diyebilirim. Öncelikle sistem içerisindeki parçalara bakacak olursak işlemciyle başlamak istiyorum. Ryzen yedi iki bin yedi yüz X kullanıyorum arkadaşlar. İkinci el aldım, bin iki yüz T L'ye aldım. Siz hesaplayın, sonunda bir hesaplaşırız. Üzerinde kule tipi eskiden beri kullandığım Cooler Master'ın bir fanı var. Tam modelini ben de bilmiyorum. Arka bacakları A M dörde olmuyordu. Ben internetten onun için arka bacak sipariş edip A M dört uyumlu hale getirdim. Arkasında bir adet yüz yirmi milimetre R G B aydınlatmasız fan bulunuyor. Zaten bende vardı, onu kullandım. Ön tarafındaki fan da eski Sharkoon kasamdan çıktı. Kasaya ve fanlara para vermedim arkadaşlar. Tamamen tanıtım ve inceleme için Sharkoon tarafından gönderildi. Onun için de Ümit Hanım'a tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Anakartımı dokuz yüz seksen T L'ye aldım. Şu anki net fiyatını bilmiyorum. Gigabyte'ın B dört yüz elli AORUS modeli arkadaşlar. Üzerinde kullandığım M iki Corsair'in M P beş yüz on dört yüz seksen gigabaytlık modeli. Onu da Vatan Bilgisayar'dan seri sonu altı yüz T L civarında bir fiyata aldım arkadaşlar. RAM'lerim yine Corsair'ın Vengeance Pro R G B üç bin iki yüz megahertz G L on altı modeli. iki çarpı sekiz on altı gigabayt arkadaşlar. Bunu da kendi diş doktorumdan ikinci el olarak aldım arkadaşlar. altı yüz T L'ye aldım. Ama cihaz bir aylık arkadaşlar. Garantili, kutulu, faturalı. Ondan dolayı ikinci el çok demek mantıklı değil. Kasamın içerisinde üç adet Seagate'in Barracuda serisi yedi bin iki yüz R P M dahili diski bulunuyor. Onlara da para vermedim. Ama kasanın içerisindeki birçok parçaya zaten para vermedim. Para vermediğim için de böyle hesaplarsak sizi yanlış yönlendirmiş oluruz. Yani böyle bir sistem toplayacak arkadaşlar şu an tahmini ne kadara mal olduğunu anlatmak için ufak tefek hesaplar yapacağım. Öncelikle benim cebimden çıkan nakit maliyeti, daha sonra da siz böyle bir kasa yapmak isteseniz size ne kadar mal olacak onu da söyleyeceğim. Ekran kartımı iki yıl önce iş yerinde birlikte çalıştığım Oğuz arkadaşımdan aldım. iki bin T L nakit paraya yok demedi, sağ olsun verdi. G T X bin seksen R O G Strix modeli. Ben aldığımda kutuluydu, faturalıydı. Ortalama bir yıl civarında kullanılmıştı. iki yılda ben kullandım. üç yıl şu an garantisi yok. Ama herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Daha önce kanalımda videosu var zaten biliyorsunuz. Şerit ledlerde bir yanma bozukluğu olmuştu. Onu da AliExpress'ten kırk elli T L civarında fiberglass kablo alarak yeniledim arkadaşlar. Şu an herhangi bir ışık aydınlatmasında bir sıkıntı yok. P C'miz daha önce altı yüz elli watt bir P C U kullanıyorduk. Onda ufaktan kondansatör sesi başlayınca arkadaşlar sağ olsun Sharkoon'dan Ümit Hanım beni kırmadı ve yedi yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikalı Sharkoon Silent Storm Cool Zero modelini gönderdi bana. Onu da şu anda sistem içerisine taktım. Herhalde kasamın içerisinde anlatmadığım hiçbir şey kalmadı. İsterseniz arkadaşlar kasamızı sistemimize bağlayalım ve oyun testlerine bir bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayar başına geçtim. Şöyle bir D X Diag yazıp arkadaşlar şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Ryzen yedi iki bin yedi yüz X sekiz çekirdek on altı thread üç nokta yedi gigahertz toplamda dört nokta bire kadar çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. on altı gigabayt RAM bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi G T X bin seksen, e, total video belleğini falan burada yazıyor. Şimdi şöyle bir görev yöneticisi deyip arkadaşlar şuradan performans diyeceğim. Şuradan da bellek hızımı da göstereyim. üç bin iki yüz megahertz iki slotum dolu. Şimdi isterseniz başlayalım öncelikle. Bir C S G O yapalım arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuz C S G O. Öncelikle arkadaşlar şuradan bir artı grab yapalım. Şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar F P S'imiz zaten geldi normalde. Ben çok C S oynayan biri değilim. Buraya da F P S max sıfır yazalım. Şimdi şöyle bir girip ayarlarıma bakacağım arkadaşlar. Görüntü ayarları gördüğünüz gibi yüksek yüksek, doku akışı yüksek, doku akışı etkin, efekt detayı yüksek, shader detayı çok yüksek, e, oyuncu kontrastı etkin, çoklu kapı kullanımı etkin, sekiz M S arkadaşlar. Keskinliği yumuşatmayı da açalım, etkin olsun. Eş yönsüz süzme on altı x arkadaşlar. Dikey eşitleme kapalı, hareket hızı kapalı, üçlü monitör modu kapalı arkadaşlar. Über gölgelendirici diyor. Yani gölgelendirici de etkin olsun, sıkıntı yok. Değişiklikleri uygulayalım arkadaşlar. Şimdi isterseniz şuradan bir oyna diyelim, Dust diyelim, Dust iki diyelim. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda en yüksek ayarlarla oynuyorum. Şöyle bir gidiyoruz bakalım. Şu silahı çekeyim. Bomba bomba hiçbir şey almadım. Zaten sürekli C S oynayan bir adam değilim. Evet, burada biri var. Aa, öldürmüşüm. Kafadan öldürmüşüm. O ne lan? Aa, beni de öldürdüler. Evet arkadaşlar, C S G O'da F P S'lerimiz bu şekildeydi. Şimdi isterseniz başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Öncelikle buradan ayarlar diyorum. Buradan grafik diyorum. Ve ayarlarımı göstermek istiyorum. Şurada yüksek ultra'ya da alabilirim ama arkadaşlar ekran kartım o kadar güncel bir kart değil. Gene de isterseniz şöyle ultra'da şimdilik bir kalsın. Evet, şu anda ayarlar ultra'da arkadaşlar. Geri tekrar bir daha göstereyim. Ultra, e, görüş alanı seksen. Burada gördüğünüz her şey açık. on altı, yüksek, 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 ultra. Evet, böyle bir devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu anda yüzde doksan dokuz ekran kartı kullanımı var. Yani ekran kartının tamamını kullanıyor, altmış dokuz derece. Kasamın gerçekten hava sirkülasyonuna bayılıyorum arkadaşlar. yüzde otuz da bir işlemci kullanımı var, elli dokuz derece. yedi gigabayt bir RAM kullanımı var arkadaşlar. Ortalama ultra ayarlarda, e, kırk beş F P S ile gördüğünüz gibi Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynuyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Bu şekilde çok rahat bir şekilde, e, oynanabilir. Aslında az önce R D R oynarken daha fazla F P S almam gerektiğini düşünüyorum ama, e, O B S ile alakalı sanırım bir sıkıntı oldu. R D R'de denedim arkadaşlar. Önce kayıt almadan bir oynadım. Daha sonra da kayıt alarak bir denedim. E, ikisinde de aynı F P S. Bir değişen bir şey yok ama R D R'de dün akşam oynamıştım R D R'yi. R D R'de bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ya arkada çalışan bir programın etkilediğini düşünüyorum ya da başka bir şey. Tam ben de bilmiyorum.
Hello?
Come in. Come in.
It's good to hear your voice.
Bu arada da ben de Cyberpunk'ta arkadaşlar böyle ağaç problemi baş gösterdi.
V. Wish I could say the same.
Normalde olmuyordu. Bir ayarı değiştirdim. Ayarı değiştirdikten sonra bu ağaç problemi oldu.
I need your help. One last time.
One last time.
Evet arkadaşlar, Cyberpunk da bu şekildeydi. İsterseniz bir de başka bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz R D R iki bildiğiniz gibi. Öncelikle şöyle bir ayarlarımı göstermek istiyorum. Settings diyelim buradan. Grafik diyelim. Ee, bin dokuz yüz bin seksen yüz altmış beş hertz Windows diyor. Ben bunu Windows değil de full screen oynamak istiyorum. bin dokuz yüz bin seksen yüz altmış beş hertz full screen'e şimdi aldım arkadaşlar. Dikey eşitleme kapalı. E, triple buffering ve oyun altı aldığında açık kalma açık arkadaşlar. Quality preset level ortada arkadaşlar. Bunu çok ellemiyorum çünkü bunu yükselttiğimde baya baya bir düşüş yaşıyorum arkadaşlar. Texture quality high dört x high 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 high. Reflection quality low diyor. Bunu da Ultra yapalım. Bunlar ultra oluyor mu? Olmuyor. High'larda. Mirror quality, su kalitesi medium olsun. Gördüğünüz gibi ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Apply diyorum, uyguluyorum, evet diyorum. Geri tekrar oyunuma şöyle bir döneyim. Evet, şu anda arkadaşlar otuz sekiz kırk F P S civarında neredeyse bayağı yüksek ayarlarda oynuyorum. Şurada bir atımızı çağıralım. Silahım yok bu arada benim. Atta mı acaba? Atı çağırdım, geliyor. Bu arada R D R gerçekten sağlam bir oyun arkadaşlar. yüzde doksan dokuz kullanıma altmış yedi derece. İşlemci de otuz dokuz kullanıma elli beş derece. Şöyle atımıza binelim. Bu arada bu at sanırım Arap atı mı? Bir dakika. Beyaz Arap atına benziyor arkadaşlar. Evet, bu atı ben özel yakaladım. Beyaz Arap atı arkadaşlar. Şu an normalde aslında şöyle söyleyeyim. Ben video kaydı almazken elli F P S'leri falan, e, rahat rahat görüyorum ama video kaydı yaptığımda nedense, e, biraz düştü arkadaşlar F P S. Ama yine de otuz dokuz otuz sekiz F P S'lerde oynanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ekran kaydı yapmasam ve çift ekran kullanmasam büyük olasılıkla, e, elli F P S'lerde rahat rahat oynayacağım. Çünkü ben bu oyunu dün de oynadım arkadaşlar. Ortalama elli F P S'teydi. Bugün bir düşüş var. Bu düşüşün sebebini de O B S ve ekran kaydına bağlıyorum arkadaşlar.
You up against real men now.
Adamın hemen silahını almam lazım. Silahın nerede adam senin? Oo, bu arada bayağı gelen oldu. Öldüm ya. Atta silah yok muydu acaba? Buradaki şimdi quality preset level arkadaşlar mümkün mertebe en düşüğe düşürdüm. Texture quality high, geri kalanlarında low yaptı. Bir uygula diyelim. Evet arkadaşlar, şu anda yetmiş altı F P S'e çıktı. Ama şöyle bir durum var. Normalde de ben bunu bu ayarlarda ortalama doksan yüz F P S'in üzerinde oynuyorum. Ee, O B S'in gerçekten etkilediğini düşünüyorum. Evet, orada bir hayvan gördüm.
That's a girl.
Hatta onu kementle yakalayalım arkadaşlar.
Gotcha.
Vallahi yakaladım. Gel buraya Ceylan.
Now relax.
Gel buraya. Gel babana gel gel. Gel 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 kaçma gel. Gel. Gel gel gel. Seni yemek yapacağım kendime.
Now, let's get better acquainted, shall we?
Evet arkadaşlar, Ceylan'ı indirdik aşağıya.
Okay, Missy.
Oo. Hayvana tek attım arkadaşlar. Yılan. Yılan gördüm. Oo, batırdım suya yılanı. Bir risk alıp arkadaşlar suya girdim. Ah, ah! Ah, yüz, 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 kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç. Bir tane bir şey içtim, kaçıyorum arkadaşlar. Büyük olasılıkla timsah da arkamda zaten. Bayağı korktum ama. Altıma yaptım. Hemen silahı çek. Gel bakalım babaya. Gel. Neredesin? Neyse, o bizi ısıran timsah gitti arkadaşlar. Şurada bir tane var. Ben bunu direkt indireceğim şimdi. Şöyle yavaş yavaş yanına ince hareketlerle yanaşıyorum. Buradan başka bir şey çıkmaz inşallah. Sudan da çıkıp gelebilir arkadaşlar. Öyle bir durum var. Şöyle. bir, iki, üç. Adama ateş ettim, umurunda bile olmadı ya. Gel ben seni avlayacağım, kaçırmayacağım seni. Bizim ata timsah musallat oldu herhalde. Ben bunu alırım da almasına. Yalnız sudan her daim bir timsah daha gelebilir arkadaşlar. Neyse, ben bunu keserken gelmez inşallah. İyi, hızlıca aldı. Hemen bunu ata yükleyeceğim de. At buraya gel. Sen şu yükü al, ben şunu da vuracağım.
Evet, bir timsah daha öldürdük. Evet arkadaşlar, R D R oyunumuz da bu şekildeydi. Gördüğünüz ayarlarda gördüğünüz F P S'leri aldık. Şimdi isterseniz başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Steam P U B G. Steam P U B G'de öncelikle ayarlara girip buradan grafik diyorum. Tam ekran, Nvidia özel anlar diyor. Otomatik anları yakala, yakalamamasın arkadaşlar. Belki F P S düşüşüne yol açabilir. Tam ekran bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Lobi oyun içi F P S'ler sınırsız. Kare, kare oranını yumuşat neyi ben de bilmiyorum. Kapalı. İşlem önceliği yüz yirmi diyor arkadaşlar. Yani grafik olarak en yüksekte. Buradaki ayarlar düşmüş arkadaşlar. Bunu böyle bir ultra yapalım. Uygula diyelim. Geri tekrar bir oyuna girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Steam P U B G'de ultra ayarlardayım ve doksan sekiz F P S civarında alıyorum. yüzde doksan dört doksan beş bir ekran kartı kullanımına yetmiş yetmiş bir derece. Ortalama yüzde otuz sekiz işlemci kullanımına da elli dokuz derecelik bir e, sıcaklık var arkadaşlar. Toplamda dokuz gigabayt bir RAM bellek kullanımı var. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Burası Sanhok. Şöyle uzak bir yere atlayalım. En azından F P S'leri gösterene kadar ölmeyelim. Uşak'ta yüz altmış F P S dedi ama zaten aşağı düşünce bu F P S'ler farklılaşacak arkadaşlar. Yani ortalama gene seksen doksan F P S civarında oynayacağım gibime geliyor. Aşağı indikçe arkadaşlar, dokular yüklendikçe F P S gördüğünüz gibi düşüyor. Şu anda doksan dörde kadar düştü. seksenleri gördü. seksen doksan değişiyor. Bakalım arkamızdan gelen var mı? Şu tarafa bir atlayan var. Başka da gelen giden yok. Ben şuradaki aşağıdaki şuradaki evlere ineyim. Bakıyorum başka gelen var mı diye. Evet, etrafıma en azından atlayan yok. Şuradaki evleri lootlayıp gidebilirim. Şu anda iniş yaptım arkadaşlar. yüz F P S'te oynuyoruz. Bir tane tüfek buldum. M yedi yüz altmış iki var arkadaşlar. Hemen ona geçelim. Bir de M dört yüz on altı bulduk arkadaşlar. Güzel. M dört yüz on altı da iyidir. Bir çanta. Oha, drop atmış buraya. Yok artık. Hadi be, kaçırdık.
Oo, tek attık kafadan, çok iyi. Adam bizi görmüş aslında. Şöyle yılanlıya yılanlıya gidiyordum. Şu adamı görene kadar. Şurada bir adam var arkadaşlar. Şuraya yılanlayalım. Şurada gazozumuzu içelim. Evet, adam orada. Oo. İkiyi de aldık. Üçüncü de burada yalnız, öyle bir durum var. Kaçmadıysa burada bir kişi daha vardı arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Ya da basıp gidelim arkadaşlar. Arkadan vurulursak artık. Oo. Biri beni gördü arkadaşlar. Yalnız nerede ben göremedim. Sıkıntı orada. Kaçmaya devam. Kaçmaya devam. Göremedik çünkü adamın nerede olduğunu göremedim. Adam geliyor arkadaşlar. Şuraya bir yere saklanalım. Alana girebilsem saklanacağım da. Aşağıdan bir yerden mi sıkıyor acaba?
Aha gördüm. E sen oradan çıkamayacaksın şimdi. Diğer silaha geç hemen. Açıktayız yalnız. Oo çok iyi. Çok iyi. Bize deneyen adamı orada indirdik arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Hemen şu evlerin yanından alana doğru sıvışalım. İnşallah evlerde biri yoktur. Hadi be, gelmiş dibimize be. Yapacak bir şey yok, bu oyunda böyle olsun. Kaçıncı olmuşuz? on üçüncü olmuşuz. Kısmet arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ve son oyunumuz Valorant tabii ki. Merak ettiğinizi biliyorum arkadaşlar. Öncelikle grafik kalitesi genelde gördüğünüz gibi bunların hepsi kapalı. Grafik kalitesi diyorum arkadaşlar. Buralar yüksek, V net açık, V-Sync kapalı arkadaşlar. on altı x eş yönlü süzme, F X A kenar yumuşatma diyor arkadaşlar. Şunu açalım. Buraların tamamı kapalı. Şimdi ayarlardan çıkıyorum arkadaşlar. Oyna diyorum. Evet arkadaşlar, silah almanın zamanı gelmiş. Bir ayağa kaldırın arkadaş ya. Bir ayağa kalkalım yani. Bir ayağa kalkarsam ben de tarayacağım sizi. Bekleyin.
Birbirinizle haberleşmeyi bendensin.
O iki kişi öldürdüm ama beni de aldılar arkadaşlar. F P S'leri siz takip edin arkadaşlar. Ben söylemeyeyim tek tek.
Güle güle.
Şarjör değiştirmesem olacak da.
Of. Evet arkadaşlar, Valorant'ta bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sistem böyle arkadaşlar. Ben oyun oynamadığım için F P S'leri işin açığı çok kafama takmıyorum. Genelde çok böyle oyun vari bir insan değilim. Genelde bilgisayar başında zamanımı sizlere video hazırlamak için geçiriyorum. Sistemimi de her gün geliştiriyorum arkadaşlar. YouTube'a ilk başladığımdaki bilgisayarım var kanalımda. Açıp izleyebilirsiniz. Bir de şimdiki haline bakın. Neyse, oyun testleri bu kadardı. Evet arkadaşlar, oyun ve performans testleri de bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.